Bilinç, beyin ve rüya arasındaki sınır. Rüya mı yoksa gerçek bir bilinç yolculuğu mu? Bu soru yüzyıllardır cevapsız. Lucid Dream, yani bilinçli rüya görenler, rüyalarının farkında olduklarını ve kontrol edebildiklerini söyler. Ancak astral seyahat deneyimi yaşayanlar bunun rüya olmadığını iddia eder. Çünkü orada zaman bükülür, fiziksel yasalar yok olur ve kişi gerçekmiş gibi bir farkındalık hisseder. E E G cihazları bu anlarda beynin farklı bölgelerinde senkronize dalgalar tespit etmiştir. Bilim insanları bu durumu bilincin beynin dışına taşması değil, zihnin kendi iç alanını genişletmesi olarak yorumlar. Belki de astral seyahat, ruhun bedenden ayrılması değil, zihnin evrenle geçici bir uyum yakalamasıdır. Ama o uyumun hissettirdiği şey, gerçeğin ta kendisi gibidir. Ve bu yüzden bu deneyimi yaşayan herkes aynı şeyi söyler. Gerçekti.